Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün pancarlı bir köfte yapacağım. Şimdi başlayalım. Pancarlarımı öncelikle soydum. Yıkandı, soyuldu. Rendeden geçireceğim. Büyük dişten geçireceğim. Uygun bir tavamıza alalım. Yarım fincan sıvı yağ ekleyip yağda biraz kavuracağım. Tamamıyla oldu. Sürekli karıştırmak gerekiyor. Yeterli. Ocağın altını kapatalım. Şimdi biraz soğumasını beklerken köftemizi yapmaya başlayalım. Köftemizin harcını hazırlayalım. 1 su bardağı ince bulgur, yarım su bardağı irmik, 1 çay kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı un. Karıştıralım. Sıcak suyla ıslatalım. Kaynar bir su olsun. Köftemizi şimdi dinlendireceğim bir 10 dakika. Ondan sonra üzerine bir kapak koyalım. Dinlensin bir 10 dakika. Öncelikle bir yemek kaşığı tepsime yayıyorum. Köftelerimi koyacağım içine.
Şey yap.
Evet. Köftemizin harcı çok güzel dinlenmiş. Elimin altına da böyle biraz su koyup şöyle elimi vurup da biraz yoğuracağım. Kuru kuru olmuyor çünkü zaten. Tutam tutam alıp şöyle, çok fazla büyük değil, çok da küçük değil. Şöyle atıyorum içine. Tekrar yapıyorum. Şöyle. Şöyle küçük bir ikiye ayırıyorum. Elimde yuvarlıyorum böyle.
Evet, sonuncuları da yaptım. Şöyle yuvalayacağız. Hepsi un oluyor böyle. Çok güzel. Suyumuza bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Kaynayan suyumuza köftelerimizi atalım. Bir 10 dakika kaynaması yeterli. 3 yemek kaşığı yoğurt koyacağım. Tepeleme koyuyorum bol. Yeterli. Azıcık ezeceğim biraz kaşıkla. Evet. Şimdi bu da yeterli. Bir çay kaşığından çok az biraz tuz ekliyorum. Bir diş sarımsak kullanıyorum. İsteğe bağlı 2 diş veya 3 diş de kullanabilirsiniz. Yoğurdumu iyice karıştıracağım. Kaşığımı içinden alıyorum. Soğumuş olan pancarlarımı içine ekliyorum. Çok güzel oldu. Yarım fincan sıvı yağ kullanıyorum. Bir tepeleme çay kaşığı da kırmızı toz biber kullanıyorum. Köftemizin üzerine bir sos olacak bu da. Hazırladığımız pancarımızı yayacağım altına şimdi. Güzelce tabağımıza yayalım. Güzelce tabağımıza yaydık. Haşlamış olduğumuz köftelerimizi yayalım içine. Harcımızın içine yayalım köftelerimizi. Köftelerimizi de içine aldıktan sonra kırmızı biberli sosumuzu üstüne gezdiriyoruz. Çok harika bir lezzet.
Üzerine istediğimiz şekilde dereotu, maydanoz isteğe bağlı. Ben şu an dereotu ekliyorum. Çok yakışıyor köfteye. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.